Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok oldu video çekmiyorum değil mi? Bugün annem apti apitikka yapıyor, yani kış geliyor artık, yaz bitiyor, kış geliyor, ben de okula gireceğim. Ama sadece benmişim, sadece ben gideceğimişim arkadaşlar. Biliyor musun neden? Annem yani kardeşimle ablam istemiyormuş okula gitmeye. O yüzden sonra ben gireceğim. Yani video az olacak. Kusura bakmayın, kısa olacak. Çünkü çok istiyordum uzun videolar çekmeye. İşte Minecraft, P U B G, P U B G. Buraya dışım çıktı. Böyle gülmeme, gülmek istiyorum ama gülmüyorum. Çünkü bebek gibi gözüküyor orada. Apitikka biliyorsunuz ne demek, bilmeyenlere şöyle birkaç domates, domates alıyorsunuz, domates. İsterseniz bir kasayla, iki kasayla, üç şeyle, sonra bir leğene şey diyorsunuz. Makineniz var ise karıştırıyorsunuz onu. Tab bir volkana koyuyorsunuz. Kış geldi mi artık yiyorsunuz onu. Yani niyeti yoksa yiyorsunuz onu kahvaltı olarak. Ben yarın diyet yapacağım arkadaşlar. Kahvaltı eğer annem, annemler işte olursa onu da video çekeceğim. Umarım dayanabilirim. Yani sabah yiyeceğim, şey sabah yemeyeceğim. Öğlen yiyeceğim. Akşam da bakarız yiyeceğim. Belki ya da yemeyeceğim. Bugünlük yedim. Bir doğanın manzarasına bakalım mı? Hadi bakalım. Arkadaşlar kusura bakmayın, akşam oldu. Ben de Antalya'ya ilgili yani şu an saat kaç? Bakayım. on üç bir, on dört iki, on beş üç, on dört, on altı dört, on yedi beş, on sekiz altı, on dokuz yedi, yirmi sekiz, yirmi iki, on.
Saat on bir buçuk galiba oldu. Evet, saat on, on bir oldu. Direkt mi on bir oldu? Azıcık daha on ikiye gireceğiz arkadaşlar. Azıcık daha benim de doğum günüm olacak. üç ay kaldı ya da iki ay falan. Doğum günüm olacak. on üç yaşında olacağım. on üç. Herkes arkadaşlar Bulgaristan'a çıkıyor. Biz de Allah'ın izniyle yakın bir seferde çıkacağız. Şimdilik böyle. Hoşçakalın. Gene belki video çekerim. Bay bay. Orasını keseceğim.
Bir nedeni mi var, bir sebebi mi var? Ara sıra dolu yağar, ara sıra kar. Bir garezi mi var bana arıyorum hep. Cinayet varsa delili de var. Bir nedeni mi var, bir sebebi mi var? Ara sıra dolu yağar, ara sıra kar. Bir garezi mi var bana arıyorum.